Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Umarım iyisinizdir. Arkamda bir EC4 görüyorsunuz. Ya diyeceksiniz ki ya daha önce çekmedim mi? Ya birçok insan bunu duyuyorum ve mutlu oluyorum. Bu kanalda hem eski kasa, ya makyajsız kasa hem de yeni makyajlı kasayı izleyerek bu arabaya sahip olmuşlar. Bu yüzden şöyle bir şey yapmak istiyorum. Bu hafta EC4 alma imkanım oldu. Size bir Eskişehir rotası gösterememiştim. Yani arabanın bu videoda işte içini dışını böyle anlatacağım bir video olmayacak. Diğer videolarda detaylıca anlatmıştım. Şehir içi, şehir dışı. Ama bir Eskişehir gösterememiştim. Tabii bu arabanın içinde de gene konforundan, özelliklerinden bahsedeceğim. Ama bir Eskişehir rotası da size göstermek istiyorum. Hatta bakın kimle karşılaştım. Şu an orada çekim yapıyor. <laughs> Bir Alfa Romeo ile Junior'la Erdal'a da rastladım. Bu kadar olur. O da Eskişehir'e rota yapacakmış. Arka arkaya gideceğiz. Ve burada da karşılaştığımız yerde Cities İstanbul. Göstereyim size de böyle. Buraya 400'lük cihazlar kuruldu hep. Şu ileride AC'ler var. Şurada da ilk kurulan DC'ler vardır. Bayağı burası şarj cennetidir. Bu arada EC4'ün rengi nasıl? Vallahi akıyor ha. Çok güzel bir renk. Yanında da şu Alfa var. Bunu da merak ediyorum. Artık yorumlara yazın istiyorsanız bu aracı da çekeceğim. Hemen şöyle bir Erdal'ın yanına gidelim.
Deniz merhaba.
<laughs> Merhaba.
Ne haber?
Ya bu nasıl bir karşılaşma ya?
Aynen, şaka gibi.
Vallahi diyorum ki ya burası hep şarj cenneti, şarj cenneti diyordum. Ya burada yani karşılaşmamız bence normal de aynı rotayı yapacak olmamız bomba oldu yani.
O da bomba. Çünkü ben neden Eskişehir'i istedim? Yani bugüne kadar hep işte Çerkezköy, Tekirdağ taraflarına gittim geldim. Bu sefer dedim ki biraz daha İç Anadolu yapayım.
Evet.
Ya dedim Eskişehir uzun zamandır da gitmek istiyordum. Belki gidersem de çiğ börek yerim falan filan diye.
Sonra onu yapacağız.
Onu kesin gömeriz.
Onu yapalım.
Karşıma sen geldin.
İyi oldu.
Zaten bizim orada ZES şarjlar var ama hep AC şarjlar vardı.
<laughs> Evet.
DC olarak en yakın bana burayı gösteriyordu. Ben dedim atlayın buraya gelin. Buradan da çıkarız zaten yola.
Ben de şu Eskişehir'i şundan seviyorum. Çünkü herkes otoban kullanmak istemiyor. Yani Eskişehir şeyden güzel bir örnek oluyor. Hem rakım çıkıyorsun, hem eski yani 90, 100, 110 izin verdiği kadar kullanabilip ya çok gerçekçi bir veri oluyor.
Evet. Evet.
Hani başkası da bunu gittiği yerle kıyaslayabilir diyor. Çünkü herkes otoban kullanmıyor abi.
Evet. Evet.
Bunu da bir göstermek istiyorum. Güzel olacak. Araban da çok güzel bu arada.
Rengim nasıl ama?
Rengin güzel ama benim de EC4'ümün rengi fena değil.
Evet. Ya ben bu rengi beğeniyorum bu arada bu otomobilde.
Güzel değil mi?
Ama yani Güzel arabalar ya. Kötü arabalar değil.
Güzel. Ben seviyorum.
Kötü arabalar değil.
Güzel.
Stellantis'in yani iyi otomobilleri diyebilirim.
Evet. Evet.
Yolda neler bizi bekliyor onları zaten yoldayken göstereceğiz.
Bekliyor. Aynen. Sizden ricam, bir şey deneyeceğim kanalında. Eğer Alfa Romeo Junior merak ediyorsanız takip edebilirsiniz. Güzel bir video gelecek.
Evet.
Sizden rica ediyorum.
Tabii buradan da tabii ki Citroen için rica ediyorum.
Efendim siz de <laughs>
Çünkü Deniz'i hepiniz benden daha iyi tanıyorsunuz.
Estağfurullah.
O yüzden Deniz'in bu uzun yol macerasını, Citroen'le yaşayacağı uzun yol macerasını mutlaka takip edin. İstersen yavaştan yola çıkalım.
O zaman çıkıyoruz. Kendinize iyi bakın. Yolda muhabbette görüşürüz.
Kanalımıza abone olmayı unutmayın.
Lütfen aşağıdan.
Görüşürüz.
Bir de Instagram X ne varsa oralardan da.
<laughs> Hadi çıkıyoruz yola.
Görüşürüz. 40 derecede arabanın içine geçtik. Şimdi gene sizler için tabii ki Eskişehir rotamızı yapacağız. O yüzden desteği lütfen unutmayalım. Bunu gene bir hatırlatmak isterim. Arabanın içine geçince gerçekten bir sıcak bastı. Hemen klimayı açtım. Şimdi arabayı %100 yaptım. 416 kilometre menzil gösteriyor. Rota 1'i sıfırlıyorum. Gördüğünüz gibi sıfırladım. Klima açık olacak ve Eco modda gideceğim. Böyle bir şey denemek istiyorum. Eco modda, hatta B modunu da açacağım. Çünkü neden bunu yapıyorum? Otoban sürüşü olmayacağı için daha böyle 90, 100, 110 aralığında eski yoldan biliyorsunuz gidebileceğimiz için geri kazanım da yapsın istiyorum. Eco mod, B modu açık, böyle bir sürüş olacak. Gene göstereyim. 100 ve 100 dolu Eco modu alınca 436 kilometre menzil gösteriyor. Rota 1'i sıfırladım. Bu şekilde bakalım ne kadar ortalamayla Eskişehir'e ulaşabilecek mi bu araba, klima açık falan filan böyle bir durumda. O zaman ben şimdi yola çıkar, yolda tekrar görüşmek üzere. Yolculuk başladı ve en sevdiğim tabii ki olmazsa olmaz Sapanca yoluna geldim mi muhabbet zamanı gelmiştir. Gene tekrarlayacağım. Her videoda bunu duyarsınız benden. Şu otobanda en sevdiğim yol şu Sapanca'ya giriş yoludur. Gerçekten insana huzur verir böyle bir yoldur. Şimdi size ilk veriyi vermek istiyorum. Şöyle bir rota çizdim. Kozyatağı, Cities İstanbul'un otoparkında sıfırladım. E5 yolculuğu yaptım Gebze ve sonrasına kadar. Sonra işte D100 karayolundan devam ettik.
Gebze'den Körfez civarlarından normal E80 otobanına bağlandım. Şimdi ileriden de Arifiye'den aşağı doğru Bilecik yoluna, ücretsiz yola gireceğim. Böyle bir rota olacak. Şu ana kadar 103 kilometre oldu. Eco moddayım, klima açık ve B modundayım. Bunu gene hatırlatayım sizlere. 11.8 kWh ortalamayla yolculuğumuzu sürdürüyoruz. İlk 100-103 kilometre olmuş hatta böyle bir rotada. Şimdi bu arabayla ilgili dediğim gibi daha önce Balıkesir otoban üzerinden, Bolu gene otoban üzerinden rotalar çizmiştim. Hatta dönüşte otobandan Kuzey Marmara'dan performanslı sürüş. Bunların hepsini bu arabayla makyajlı kasa ve makyajsız kasa olmak üzere hepsini göstermiştim. Hatta arabanın içini dışını da detaylıca gösterdim. Onu da kart olarak koyuyorum. Lütfen onu da takip edin. Hatta oynatma listesi yapmıştım. Onu koymuş olurum. Lütfen onu izleyin bu arabaya ilginiz varsa. Şimdi bu videoda çok uzun bir video olmayacak. Çünkü size bu arabayla İstanbul'dan Eskişehir'e ücretsiz yollardan veya işte karma, otobanlı, yani en azından İzmir otobanı değil. Bu şekilde bir yolculukta nasıl bir menzil performansı gösterecek bu araba, onu göstermeye çalışıyorum. Ortalama ne oluyor? Eskişehir'e kadar yetecek mi? Bunları göstermeye çalışıyorum. %100'e çıkmıştım. Hemen onu söyleyeyim. Şu ana kadar 103 kilometre, 105 kilometrede 11.7 ortalamayla %78 bataryam kaldı. Hala 322 kilometre gidebilirsin diyor. Şuradaki ekrandan da görüyorsunuzdur. 2 saat 28 dakika yolum var. 197 kilometre bir yolum kaldı Eskişehir'e ulaşmam için. Şu ana kadar her şey güzel gözüküyor. Bakalım sonu da öyle olacak mı? Videoyu ilk defa izliyorsanız gene sizin için bir arabayla ilgili teknik bilgilerinden şöyle üstünkörü bahsetmek isterim. Şu an bindiğim araba EC4. Normalde ben EC4X çekmiştim hep. Bu arabanın tek farkı her şeyi aynı. EC4X'ten 26 santimde yanılmıyorsam daha kısa olması. Bu da ne fark ettiriyor? İşte bagaj hacmi daha azalıyor ve arka diz mesafesi birazcık daha azalıyor. Aradaki tek fark bu. Onun dışında arabanın tüm donanımları aynı. Arabanın teknik özelliklerinden bahsedeyim. Böyle muhabbetli bir yayın olacak ki işte kilometreleri yiyelim beraber. <laughs> Araba 115 kW'lık bir motor gücüne sahip. Bir önceki makyajlı olmayan kasada ise 100'lük ve 115'lik iki seçenek vardı. Artık makyajlandıktan sonra bu arabanın tek motor seçeneği var. Şimdi motor seçeneği tabii ki önemli. Performans açısından arabanın beygiri Ürettiği güç, bunlar önemli ama 115'lik motorda daha büyük bir batarya var. Bundan bahsedeceğim. Önce teknik bilgisinden bahsedeyim. 115 kW'lık 156 beygire denk bir motoru var. 9.1 saniyede sıfırdan 100'e ulaşabiliyor bu araba. Son hızı 150. Yani öyle inanılmaz performanslı falan bir araç beklemeyin ama tabii bu arabaya göre de kötü denilemez. Bataryası nasıl derseniz 115'lik motorda 54 kWh bir bataryası var. NMC bir batarya. 50.8'de neti. Her elektrikle böyledir. Kapasitenin bir de net kullanılabilir kısmı vardır. Bunda 54'e 50.8. Maksimum 100 kW güç çekebiliyor bu araba ve ortalaması %10'dan %80'e 78 kW. Ve bu ortalamalarla da 29 dakikada bu arabanın bataryasını %10'dan %80'e doldurma imkanı veriyor. Ayrıca 11 kW'da da AC'den güç çekebiliyor bu 115'lik versiyon. Bunu da hatırlatmak istiyorum. Size şöyle bir küçük teknik bilgi de vermiş oldum. Dediğim gibi bunun en detaylarını diğer videolarda izleyebilirsiniz. Aynı araba. Bu videoda biz Eskişehir'e gidip gidemeyeceğine odaklanmış durumdayız ve giderse de nasıl ortalamalarla gideceğimizi size göstermeye çalışıyorum. Çünkü gerçekten bu videoları izleyip bu arabaları alıyorsunuz. Paranız benim için çok kıymetli. Bunu hep söylüyorum. O yüzden hiç üşenmiyorum. Bütün günümü sadece bu test için ayırıyorum. Bunu da bilmenizi isterim. Desteğiniz çok önemli. Lütfen abone olup beğenileri de basmayı, paylaşmayı videoyu unutmayalım. Son veriyi veriyorum ve yola devam ediyorum. 110 kilometre oldu. 11.6 kWh ortalamayla yolculuğa devam ediyorum. %77 bataryam kaldı. Hala 316 kilometre gidebileceğimi söylüyor. Klima açık. Eco moddayım ve B modu, yani geri kazanım modu da açık. Çünkü Bilecik yolunda geri kazanıma ihtiyacım olacak. Orada gayet güzel, verimli bir tüketime neden oluyor. Daha önceki arabalarda denemiştim. 191 kilometre, 2 saat 24 dakikada yolum var. Böyle hızlıca anlattım. Şimdi ben bu Sapanca'nın güzel yolunun keyfine varayım ve yolculuğuma devam edeyim.
Veri zamanı çünkü 200 kilometreyi aştım şu anda. Hemen size bilgiyi veriyorum. Tam 201 kilometre oldu. 11.7, hatta 202 kilometre oldu. 11.7 kilowatt saatlik bir ortalamayla yolculuğa devam ediyorum. %56 bataryam kaldı. Hala 204 kilometre yol gidebileceğimi söylüyor. Bu şekilde yolculuğuma devam ediyorum. Dediğim gibi bir daha tekrarlayayım. 202 kilometrede 11.7 kWh ortalamayla yolculuğa devam ediyorum. Genellikle 90-100 aralığında, hatta 80'e indiğimiz oluyor. Bilecik yolunda biliyorsunuz şehir içine girip çıkarttığı için kilometreler düşebiliyor, artabiliyor. Zaten 110'u geçme şansınız yok. Öyle bir hızda pek çok nadir gördük yani. Onu da bir açıkça söyleyeyim. Bu hızlarda şu an durum bu. Arabayla ilgili birazcık bahsedeyim. Gene dediğim gibi birçok videoda bunlardan oldukça bahsettim ama ilk defa izliyorsan arabanın hissiyatıyla ilgili birazcık bahsetmek isterim. Bu arabanın alameti farikası hep söylerim konforudur. Çünkü Citroen Advance Comfort süspansiyon ve koltuklara sahiptir bu araba. O yüzden çok çok konforlu bir yolculuk yaptırır size. Gerçekten uçan halı etkisi verir. Hatta şöyle bir örnek daha ekleyeyim. Sanki pamuklu, pamuk kaplı bir yolda gidiyorsunuz gibi size bir his yaşatır. Arabanın içi geniştir, ferahtır. Cam tavan olması ayrıca bir ferahlık katar. İçindeki işte döşemelerin böyle açık renk tercih edilmesi, tavanın falan açık renk olması gerçekten arabada yolculukları çok ferah bir hissiyatla yapmanıza neden olur. Dediğim gibi bir performansa ihtiyaç duyan bir araba değil benim gözümde. Bunu hep söylerim. Bu arabayla böyle, hatta tam yoludur burası. Bu tarz 90-100 kilometre gittiğiniz yollarda ailenizle müthiş konforlu, hiç sıkılmadan yolculuklar yapabilmenize imkan tanır. Arabanın donanımları gayet iyidir. Ön cam rezistansı, ısıtmalı direksiyon, koltuk ısıtmalar vardır ön koltuklarda. Ayrıca 360 kamera olmasa da önde ve arkada kamerası mevcut ve bunda daha böyle geniş açılı bir kamera sistemi olduğu için 360 olmasa da 360 kamera işlevi gören bir kamera sistemi vardır. Gayet başarılı, onu söyleyebilirim. Hem önde hem arkada park sensörü mevcut. Bu neden önemli? Çünkü araba 360 derece şeklinde sensörleri kullanabiliyor. Yani çok böyle duvar dibi bir yere yaklaştığınızda, işte atıyorum sağ tarafa yanaştınız diyelim. Boydan boya bütün Ön arka kapı boyunca sensörle sizi uyarabiliyor. Hatta öndekine çok yaklaştığınızda veya bir cisime yaklaştığınızda hemen sensör ekranı açılarak yine 360 derece şeklinde arabanın her tarafının sensörlerle göstermeye başlıyor. Böyle yardımcı fonksiyonları da var. Arabanın en sevdiğim özelliklerinden bir tanesi de otonom sürüşü. Çünkü şerit ortalayabiliyor. Size öyle pimpon etkisi yapmıyor. Gayet başarılı çalışıyor. Adaptif hız sabitleme olduğundan dolayı da şehir içinde dur kalk trafikte de durup gene bir gaza ufak bir müdahaleyle kalkmanıza eğer çok beklerseniz trafikte imkan tanıyor. Gayet güzel çalıştığını söyleyebilirim. Arabanın sürüş modları olması gene avantaj. Spor, normal ve eko. Bu da arabanın beygirinden kısarak ve arttırarak bunu yapıyor. Ben şu an eko modda kullanıyorum. Zaten dediğim gibi belirli hızın üzerine çıkamadığım için bana bir performans gerekmiyor. Arabanın kendisinin kısması da benim için bir dezavantaj yaratmıyor ama tüketim olarak gördüğüm kadarıyla gayet iyi gidiyor şimdilik. Ama tabii sonlara doğru rakım iyice yükseleceği için birazcık bir tık ortalamalarda yükselişler görülebilir. Arabada kör nokta özelliği de mevcut. Yani güvenlikle ilgili ön çarpışma önleyici, bunlar hepsi var. Ya araba dolunun dolusu. Böyle bir araba olduğunu düşünebilirsiniz. Bence çekirdek bir aile için, hatta geniş bir aile için gayet başarılı olduğunu düşündüğüm bir araç. Birazcık daha konuştum. Son bilgiyi de vereyim size. 94 kilometre kaldı. 208 kilometre yaptık şu ana kadar. 11.6 kWh ortalamayla yolculuğa devam ediyorum. Eco moddayım. Yani sürüş modu Eco'da, B modu yani geri kazanım da açık. Ayrıca klimamız da açık şekilde gidiyorum. Hiç ondan zaten yapamam, 40 derece ama. <laughs> Yani klimayı kapatayım gideyim dersem ben kilo veririm yani. <laughs> Öyle bir durum olur. %55'te bataryam kaldı. 198 kilometre daha gidebilirsin diyor. Dediğim gibi kalan 93 kilometrem var. Şu ana kadar her türlü götüreceğini söylüyor. Ama bu yolda çalışma var. Hani yolumuzda bir değişiklik falan olursa onu da söylerim. Şu an 93 kilometre kaldı gibi gözüküyor. Bakalım. Ben yolculuğa devam edeyim. Artık bundan sonra gittiğim yerde, şarjı yapacağım yerde size son ne oldu, oraya kadar nasıl bir veriyle vardım, bunların hepsini anlatacağım. Genelde bir değerlendirme yapıp videoyu toparlayacağımız böyle bir video olacak. Efendim ben yola devam ediyorum.
Eskişehir'e ulaştım. Hemen size hızlıca verileri veriyorum. %100'le çıkmıştım. %27 bataryam kaldı. 82 kilometre daha gidebilirsin diyor. Klima açık, Eco mod ve B modu da açıktı. Tam 299-300 kilometreyi 12.7 kWh ortalamayla tamamladım. Hemen bunu ChatGPT'ye de sordum. Ne kadar maliyeti olacağını merak ediyorsunuz tabii ki. Şimdi şu şekilde dedim. 54 kWh bir arabamla işte buradaki verileri verdim. O da bana bu ortalamayla 425 kilometre gidebileceğimi söyledi. Ayrıca %73'lük bataryayı tükettim. Bunu %100 yaptığımda, yani %100'le yola çıkmıştım biliyorsunuz. 11 lira birim fiyatla 433 lira, 13 lira birim fiyatla 512 lira gibi bir maliyeti olacağını bana bu yolculuğun söylüyor. Yani özetle İstanbul'dan çıktım yola Kozyatağı'ndan Eskişehir'e gelmemin fazla fazla maliyeti 512-513 TL gibi oldu. Tekrar göstereyim. %27 bataryam kaldı. Eco mod, klima açık ve B yani regen modu açık şekilde geldim. 299 işte 300 kilometreyi 12.7 kWh ortalamayla gelmiş oldum Eskişehir'e. Bence gayet güzel bir veri oldu. Artık EC4 ile ilgili bu kanalda ne merak ediyorsanız bu video ile artık sonlanmış oldu. Uzun yola da gidilir. Ya bu arabadan ne istenir söyleyeyim size. Yani ne beklenir onu söyleyeyim. Konfor istiyorsan bu arabada var. Donanım istiyorsan bu arabada var. Fiyat performans olur. Konfor söyledim. Menzil de alırsın. Uzun yol da yaparsın. Her şeyi yaparsın. Adam da geldi. Erdal'ım da geldi.
Oh be.
Erdal'ım, nasıl bir yolculuk yaptık? Tam kapatıyordum.
Vallahi şöyle söyleyeyim. Güzel bir yolculuk. Yolumuz falan da çok böyle kalabalık veya şey değildi.
Hı hı.
Keyifli gittik. Çok tüketmedik çünkü ortalama hızımız da 100 kilometre bile değildi.
Değildi.
70 kilometrelerde, 80'lerde İndik çıktık.
70, 80, 90 böyle indik çıktık.
Şu anda benim Alfa'yı şarja koydum 60'lıkla. 103 dakika %100'e kadar şarj süresi verdi.
Tamam.
Bakalım sonra ne olacak? Kaç dakikaya şarj etmiş olacak göreceğiz.
Aynen. Ben de şimdi e-şarja gidiyorum. Ben videoyu burada bitiriyorum. Ortalamayı hepsini verdim. Alfa ile ilgili videoyu da bir şey deneyeceğim, kanalını aşağı bırakıyorum.
İzlemeyi unutmayın lütfen.
Aynen.
Ben de detayları vermiştim. Bütün detayları orada görebileceksiniz.
O yüzden tekrarlıyorum. İki kanala lütfen abone olalım. Beğenelim, paylaşalım ki daha çok insanın önüne çıksın. Çok teşekkür ederim. Kendinize iyi bakın.
Görüşmek üzere.
Görüşürüz.